Şöyle içeri alalım. Buyurun.
Hiç içeri girmeyelim isterseniz. Okulların açılması yakın olduğu için her yıl olduğu gibi bu yılda denetimlerimize hız verdik. Sayın Bakanımızın talimatıyla bugün Trabzon'da başladık. Arkadan diğer illerde de denetimlerimiz devam edecek. Bunun yanı sıra 6 ilde de il müdürlüklerindeki denetçilerimiz denetimlerine devam ediyorlar. Hangi kapsamda yapıyoruz? 2011 yılında bakanlığımız bir kimyasallarla ilgili olarak tebliğ çıkardı. Bu tebliğ çerçevesinde özellikle tekstil ürünleri, kırtasiye ürünleri başta olmak üzere pek çok tüketici ürününde azoboyar maddeler, fitalatlar ve alev geciktiricilerle ilgili kısıtlamalar getirdik. Şunu çok sevinerek söyleyebilirim. 2011'de biz bu ilk tebliği çıkardık. 4 ilde denetim yaptık. Ankara, İstanbul, İzmir ve Antep'i seçmiştik. Yaptığımız denetimlerde %53'tü güvensizlik oranı. Geçen yıl tekrar yaptığımız zaman %23'e düştü. Bu yılki denetimlerde nasıl olacak ama burası ilk noktamız ama gerçekten hani görünen sağlıklı ürünlerin olduğu, biz zaten bakanlık olarak bu amaçla buradayız. Piyasada bizim amacımız ceza yağdırmak değil, piyasada güvenli ürünlerin olmasını sağlamak. Evet. Yani
Sana şöyle diyeyim yani.
Ben mi yaptım?
Görmüyorum.
Olacağım.
Burası satıcı. Yerli. Böyle. Nisan 2011 tarihli tebliğ. Numune alma tutanağımız var ya.
Diğer belgemiz var ya.
Küçük olan. Şimdi onu çeviriyoruz. Şöyle.
Güzel. Şöyle bana doğru da bir bakarsın.
Tamam.